Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü metnimiz El hayru la yedi'. El hayru hayır demek, yani iyilik demek. La yedi'u kaybolmaz. İyilik kaybolmaz diye bir metnimiz var. Bakalım hangi dersleri alabileceğimiz bir metnimizi bekliyor. Min ihda şurefatil kasril kebir kânet tatillu bi re'siha emiretun sagiretun cemiletun. Min ihda birinde demek yani. Şurefatil kasril kebir büyük büyük sarayın e, balkonlarından birinde. Şurefat balkonlar için kullanılır. Kânet tatillu bi re'siha böyle başını uzatmıştı. Emiretun küçük bir prens, küçük bir prenses. Sagiretun tabii ki küçük bir prenses. Cemile güzel bir prenses başını uzatmıştı. Yemteli'u vechuha nuren ve işraken. E, tabii yüzü doluydu. Neyle doluydu? Nur ile, yani aydınlık ve işraken. İşrak da aydınlık, parlaklık anlamında kullanılır. Fetevhi likulli men yeraha bil emel. Onu gören herkese bir mutluluk ilham eder. Tevhi demek ve ha ve ha yevhi. Tevhi demek birine ilham vermek anlamında kullanılır. Onu her gören kişiye böyle bir emelin, yani bir e, isteğe ilham ediyordu. Yani herkesin böyle görünce bir e, istek arzulanıyordu herkeste. Ve tudi'u ve aydınlatır bi besmetiha gülümsemesiyle kulle zalamil kulub kalp, bütün kalplerin e, karanlığını aydınlatan bir e, gülümsemesi vardı demek ki. Ve kâne validuha'l meliku Selman, babası Melik yani Kral Selman, yeclisu fi hadikatil kasri, sarayın bahçesinde oturuyordu. Ma'ba'di vuzeraihi ve ricalihi. Ma'ba'di bazı kişilerle, kim tabi vuzeraihi bazı vezirleriyle ve ricalihi ve bazı adamlarıyla beraber e, kralın e, sarayda oturduğunu görüyoruz. Yunakişu ma'hum onlarla tartışıyordu. Umure devleti devletin işlerini tartışıyordu. Ve ahvâle ra'iyyeti ve halkın durumunu, durumlarını ne yapıyordu? Tartışıyordu. Ve feceten aniden semi'a işitti el cemi'u herkes savte surhatin aliye yüksek bir bağırış sesini işitti herkes. Surha istigâse yardım çağrısıydı, yardım bağırışmasıydı bu. E, Tasduru minel kasr saraydan çıkıyordu bu ses. Bu ses saraydan gelmişti demek ki. Esra'al meliku kral acele etti. Ve ricaluhu ve adamları min halfi hemen onun arkasından ilel kasri saraya doğru aceleyle gittiler. İstitla'il emri e, ne yapmak için? O duruma e, vakıf olabilmek için, o durumu hemen öğrenmek için ne oldu diye. Fe iza bi murabbiyetil emireti hemen e, o esnada aniden yani bu murabbiyetil emire prensesin e, bakıcısının casiyeten alel ardı böyle yere doğru e, diz çökmüş bir şekilde gördüler. Tebki ağlıyordu ve tahmilul emire nur E, ve Prenses Nur'u taşıyordu. Ve hiye tesruhu biduni tevakkuf. Ve kadın da tabii ki bağırıyordu. Biduni tevakkuf, durmaksızın böyle bir bağırış içerisindeydi. Se'lel melikul murabbiyete, kral mürebbiyeye sordu. Mâzâ hadeth? Ne oldu? Kâle dedi ki fi havfin, kork, böyle korkarak şunu dedi. Ve dumu'u tenhemiru ala haddeyha. Tabi ve dumu'u gözyaşları tenhemiru ala haddeyha, yanaklarının üzerinden böyle boşalıyordu, dökülüyordu. Ne dedi tabi bu esnada? El emiretu Nur, e, Prenses Nur kânet tatillu mineşşurfe, e, balkondan böyle uzanıyordu. Ve hînema ra'et kittataha, e, kedisini gördüğü vakit tetesallaku şecereten, bir ağaca tırmandığını görünce fil hadikati, bahçede, hafet aleyha, onun üzerine korktu o kedi için. Ve nezelet musri'aten, ve acelece, acele ederekten indi ale derci, merdivenden, fevakaat, ve düştü. Ve la edri, bilmiyorum, mâzâ hadese leha, ona ne oldu bilmiyorum. Hamelel meliku tifletehu, e, tabi kral ne yaptı? E, kızını taşıdı ve zehebe biha, ve onu götürdü. Nereye götürmüş? İlâ hücretiha, odasına götürdü. Ve talebe minel ricali, adamlardan istedi. İhdâret tabibi, hemen doktor getirmesini istedi. Alel fevri, tabi acil bir şekilde doktor getirmelerini istedi. Ve ba'de kalilin, bir müddet sonra, hemen kısa bir müddet sonra hadaret tabibu, doktor geldi. Ve ba'del keşfi, e, tabi baktıktan sonra, yani muayene ettikten sonra kâlel melik, krala dedi ki asifun cidden, gerçekten çok üzgünüm ya seyidi efendim. İnne riclel emire kad kusiret. Şüphesiz ki diyor prensesin ayağı, ricil ayak demektir. Kad kusiret, şüphesiz ki kırılmış. Ve la budde gerekir diyor min vad'iha, koymamız gerekir. Dahile cebiretin. E, tabii ki bir e, cebire demek normalde alçı için kullanılıyor. Hani e, kırıklarda kullanılan e, tahta durumu veya alçı gibi şeylerde kullanılır. E, bir ay boyunca ne yapmamız gerekir? Onu alçıya koymamız gerekir. Kamilen tabii tam bir ay boyunca. Hatta tuşfataki şifa bulana dek bizim ne yapmamız gerekir? Onu alçıya koymamız gerekir. Hazinel Ebu Baba üzüldü tabii ki. Ve eşare lit tabibi, doktora işaret etti. Bil muvafakati, e, uygunluğu işaret etti. Yani tamamdır dedi. Liyunhi amelehu, işini bitirsin diye ona böyle e, işaretle, yani bir kafa sallayarak tamamdır dedi. Saretil emiretul vahidetu hazineten temurrul eyyamu aleyha bisuubetin baliga. Saretil emirul vahidetu, bu tek prenses oldu, hazineten üzüntülü bir şekilde oldu artık, yani bir üzüntü durumunda bulundu. Ee, üzüntü durumuna girdi. Temurul eyyamu aleyha, günler onun üzerine geçiyordu. Bir suubetin, zorlu olarak, baligatin yani büyük, son derece zorlu bir e, durumda geçiyordu günler ona. Lahazel meliku, kral e, mulahaza etti yani dikkat etti. E, şuhub ebnetehu, kızının solgunluğuna dikkat etti. Ve havele cahiden en yuserri anha. Ve havele çabaladı, cahiden böyle e, cehede de çabalamak demektir. Yani çabalayıcı bir şekilde e, yapmaya çalıştı. En yuserri anha, onu rahatlatma. Serra yuserri birini rahatlatmak anlamında, mutlu etmek anlamında onu rahatlatmaya çalıştı. Ve zâte yevmin, bir gün, ahdaratil murabbiyete ibneteha yetimete haythu fekadet validaha fi ihdel hurubi. Ve zâte yevmin, bir gün diyor, ahdaratil murabbiyetu ibneteha. Bu murabbiye yani o bakıcı kadın getirdi, ibneteha kızını getirdi. El yetime, yetim kızını getirdi. Haythu fekadet validaha, öyle ki yani diyor babasını kaybetmişti. Fi ihdel hurubi, bir savaşta babasını kaybetmişti. Vecedetil emiretu Nur lütfen ve hananen mines sagireti fevkafetha. Vecedet buldu el emiretu prenses Nur e, lütfen bir e, iyilik buldu böyle hananen yumuşaklık mines sagireti o küçük kızdan. Fevkafetha ve onu durdurdu. Ve se'eletha ve ona sordu ki mesmuk, adın nedir? Kalet kız dedi Sema, adım Sema diye. Ve gadat sadakatun cemile hatta ba'de şifail emire. Ve gadat oldu yani meydana geldi. Sadaka bir dostluk, cemile güzel bir dostluk. Hatta ba'de şifail emire, bu küçük prensesin şifasından sonra bile yani böyle bir dostluk oldu. Talebet min validihel ibka'e, babasından ibka'e kalmasını istedi. Ala sema, semanın kalmasını istedi. Ma'a validetiha, annesiyle beraber bil kasri sarayda kalmasını istedi. Vafekal meliku, kral tamam dedi. Ba'de tereddüdün, tereddütten sonra ve ba'de zalike, bundan sonrasında vecede min sema, semadan buldu. Ma yesurruhu daimen, onu sürekli mutlu edecek şeyler buldu. Yani sürekli onun hoşnutluğunda çalıştı Sema. Merret a'vamun, yıllar geçti. Kesiretun çok, istemerret fiha içine devam etti. Rabitetu sadakati, dostluğun bağı, kaviyeten tabii ki güçlü bir şekilde. E, Beynel emireti prenses ve sema ve sema ve sema arasında tabii ki e, ne oldu? Güzel bu bağ devam etti güçlü kuvvetli bir şekilde. Ve talebetel emiretu min validihel meliki ilhâke sema bi nefsi durus illeti taallemuha. Ve talebet el emiretu, prenses istedi min valideha babasından, el meliki kral olan babasından ilhaka bitiştirmesini, sema semanın bitiştirmesini bi nefsi durusi aynı derslere, elleti teteallemuha onun öğrendiği derslere bitiştirmesini istedi. Fekale meliku, kral dedi ki yebneti, ey kızım, hiye la tetehammelu mesrufati ta'limil emiratil aliye.
O hiye o la tetehammelu tahammül edemez yani yapamaz, altından kalkamaz mesrufati masraflarının yani. Ta'limil emiratil aliye e, yüce emirlerin e, yüce e, prenseslerin eğitim masraflarını o karşılayamaz. Katil emire, emire dedi ki ercuke ya validi, rica ediyorum babacım. İnneni fekattu ummi, ben annemi kaybettim. Ve leyse li ihve, benim kardeşlerim de yok. Ve ahavat veya kız kardeşlerim de yok. Ve lekad ahbabtu sema hubben kesira. Şüphesiz ben semayı çok hani sevdim diyor. Ve ra'eytu fiha minel ahlakil hamidetil kesira. Hamidetil ve lekad ve ra'eytu fiha, onda buldum, gördüm, minel ahlakil hamidetil kesiri. Bir sürü e, ne buldum tabii ki e, öv, övülecek ahlaklar gördüm. Yani övülecek ahlakı var diyor. وَلَمَسْتُ ف۪يهَا عِفَّةً وَاِخْلَاسًا فَلَا تُحْرِمْنِي مِنْ اَنْ تَكُونَ رَف۪يقَتِي وَاُخْتِي. وَلَمَسْتُ ف۪يهَا ve onda yani e, lemese ona dokunmak demektir. Yani ona dokundum, onda dokundum, buldum anlamında. İffeten, iffet buldum. Ve ihlasen ve samimiyet. Fela tuhrimni, beni mahrum etme. Min en tekune rafikati, onun benim arkadaşım olmasından beni mahrum etme. Ve uhti ve kardeşim olmasından mahrum etme. Ercuke ya validi, e, babacığım senden rica ediyorum diye babasına böyle e, yalvarışlarda bulundu. Ecri leha ratiben, ona bir maaş bağla. Yu'inuha ala taallumi ma turid. Yu'inuha ona yardım edecek. Ala taallumi öğrenmeye, ma turid istediğini öğrenmeye yardım edecek bir maaş bağla. Rakka kalbul meliki li kelamil emire. Rakka yumuşadı. Kalbul, kalbul meliki kralın kalbi yumuşadı. Li kelamil emire e, prensesin sözlerine yumuşadı. Ve kâdedi dumu'u tenhemiru min ayneyhi. Neredeyse dumu'u gözyaşı tenhemiru boşalacaktı. Aşağı inecekti min ayneyhi gözlerinden. فوافق حتى أن الأميرة كانت تشارك السماء طعام والملابس وكل شيء. فوافق tabi ne yaptı? Anlaştı. Tamam dedi yani. Hatta ta ki yani enel emire şüphesiz ki bu prenses kâne tuşariku ortak kullanıyordu. Sema, sema ile ortaklaşaydı. Taame yiyecekte vel melabis e, giyecekte ve kulle şey ve her şeyde onunla ortak yani her şeyi beraber yapıyorlardı. Merreti senevatu cemileten hadieten. Merreti senevatu yıllar geçti cemileten güzel bir şekilde, hadieten sessiz bir şekilde. Hatta hadese gerçekleşene dek malem yekun fil husban. E, tabii ki hesapta olmayan şey gerçekleşene dek. Egaret devletun muadiyetun. Egaret saldırdı devletun muadiyetun böyle e, düşman olan bir devlet lil memleketi memlekete saldırdı ala hududiha sınırlarına. Ve iştealetil harbu ve harp ne oldu? İşteale yanmak anlamında yani tutuştu, alevlendi harp. Ve zallet şuhuren ve aylar sürdü. Ve khafel meliku kral korktu. Ella tekune lehu onun hani olmaması için e, olmazsa eğer diye korktu. El galebetu tabii ki galip gelme ve Cunudihi tabi askerlerine, onun ve askerlerine bir galip galibiyet durumu söz konusu olmaması açısından korktu. Fetalabe minel murabbiyeti, mürebbiyeden talep etti. İstihabel emireti ila menziliha, e, prensese eşlik etmesini, ila menziliha evine doğru gitmesine eşlik etmesini, hatta tehdehel umuru, e, işler böyle durulana dek, bu olaylar durulana dek bunu talep etti ondan. Ve yaudel emnu, e, güvenlik geri gelene dek, emniyet geri gelene dek. Ve entekaletil emiretu, prenses tabii ki gitti. Elleti fuciet bibesateti esasil menzil. Elleti fuciet ne olan tabii ki şaşırılan, yani aniden bir böyle bir şoka giren, bibesateti esasil menzili, evin evin eşyalarının düzgün yani basit oluşundan dolayı e, şoka giren o prenses gitti. Ve amelethel murabbiye muameleten hasene. E, tabii ki murabbiye ona ne yaptı? Muamele gösterdi. Muameleten hasene, e, iyi bir şekilde ona davrandı. Ve kânet sema şedidetel havfi. E, Sema tabii ki çok e, korkuyordu. Alel emire, prensesin üzerine çok korkup titriyordu. Fekânet izâ dehalel leylu, gece girdiği vakit, tetrukul emirete, e, gece geldiği vakit tetrukul emirete ne yapıyordu? Prensesi bırakıyordu tenamu uyusun diye. Vel ummu eyden, anne de aynı şekilde min kesreti eşgalihal yevmiye tenamu, e, min kesreti çok oluşundan dolayı eşgaliha çalışmasının, el yevmiye günlük çalışmasının çok oluşundan dolayı tenamu uyuyordu. La tedri bima yeduru havlaha, etrafında olanları bilmiyordu. İlla fi sabahil bakir, sadece er, sabah erken vakitte bilebiliyordu. Ve kânet sema tazallu mustaykizeten, sema e, tabii ki mustaykide uyanık bir şekilde devam ediyordu, kalıyordu. Tivale leyli, gece boyunca tahrusul emire, prensesi koruyordu. Hatta kametil emiretu yevmen, ta ki hani e, prenses bir gün kalktı liteşrebe, yani liteşrebe bir şey içmek için. Felahazet ma tef'alu sema, felahazet orada hani dikkatini çekti, dikkat etti. Ma tef'alu sema, semanın yaptığını e, ne yaptı? Orada dikkat etti ona. Ve ba'de en intasarel meliku ve adetil umuru ila mecraha. Ve ba'de en sonrasında intasarel meliku, e, kral kazandıktan sonra tabii ki o savaşı, ve adetel umuru ila mecraha, e, durumlar eskisinden olduğu gibi duruma döndükten sonra haddesettil emiretu, prenses anlattı valideha babasına, an harisihel emin, o güvenilir bekçisinden ona anlattı, bahsetti. Feşekere leha husne sun'i sani'iha. Feşekere leha, ona şükretti, tabii ki teşekkür etti. Husne sani'iha, o yaptığı güzel şeyden dolayı. Ve kâle fi nefsi, ve kendi içine dedi ki sahihun, doğrudur. Ennel amele salihe, salih amel, la yedi'u, kaybolmaz. Ecruhu, onun mükafatı, indallahi, Allah katında, fi dünya vel ahire, hem dünyada hem de ahirette salih amelin, yani iyi amelin e, mükafatı Allah katında tabii ki kaybolmaz.
Burada Durusul Mustafa diye baktığımızda bir de demiş ki enel ebnâ len yecidu hubben ve hananen misle hananil abai vel ummahat. Çocuklar diyor anne ve babanın sevgisi gibi e, sevgi bulamazlar diyor asla. İkide baktığımızda enel ihsane ilel yetama yeclibul hayre vel berekete ala ehlil beyt. E, tabi yetimlere yapılan iyilikler daima iyilik ve bereket getirir o eve, onu da söylüyor. Üçte baktığımızda ise enne sanai'al ma'rufe taki mesari'as su'i ve enne men zera'a hayran vecede hayran ve enne men ahsene ila ebna'il muslimine ahsenel muslimune ila evladihi vel ceza'u min cinsil amel diye söylemiş. Yani burada e, iyilik yaptığımızda diyor e, onları e, kötülükten kurtarır kim iyilik yaparsa. Tabi iyilik eken iyilik bulur. Müslüman çocuklarına da iyilik yapan daima e, Müslümanlar da ona iyilik yapar, kendi çocuklarına da iyilik yapar diye söylüyor. Tabii ki mükafat da o amelin cinsinden olur. Yani iyilik eken iyilik bulur, e, kötülük eken kötülük bulur diye söylüyor. Evet, bugünkü derste burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.